Selamın aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün Zuko oynayacağız savaşçı koridorunda. Bakalım, umarım güzel bir el olur bizim için. Ee, bu arada savaşçı koridorunu oynamayı fazla sevmiyorum arkadaşlar ama mecbur kalınca aldık işte. Ee, Zuko aldım. Zuko da tercih ettiğim bir savaşçı kahraman oluyor gerçekten. Güçlü bir hero arkadaşlar. Ayının teki kısacası. <laughs> Videoya bir beğeni atıp e, abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Şimdiden sağ olun. Gidelim alt koridorumuza doğru hemen. Alt koridorumuzun karşımızda arkadaşlar Maloch karakteri var. Şöyle önce hıp hızlı gidelim. Minyonumuzu itelim. Daha sonrasına bakacağız arkadaşlar. Toplana basıyor kardeşimize de yardıma gidebiliriz. Geliyorum. Geliyorum. Hemen sana yardım edelim. Ondan sonra ben alt tarafıma doğru gideyim şöyle. Tabii hemen az bir şey vuracağım. Minyonları kaçırmamak için arkadaşlar. Kesinceye kadar beklemeyeceğiz onu. Şöyle ben sana skill'lerimi atacağım kardeşim. Daha sonra ben yoluma bakacağım. Kendine iyi bak. Yoldan geçemedik ayı gibi olunca.
Should have gotten that third midnight snack.
Gidelim minyonlarımızı itelim. Karşımızda değişik bir karakter olan Maloch var. Oyun başı fazla hasar yemiyor. Kendisi fazla hasar vurabiliyor. Değişik bir skill'leri var. Ona göre haberiniz olsun. Şöyle şöyle beynine vurmaya çalışmalarla gidip ayı olduğumuz için hemen ayı gibi geri dönüyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi dur bakalım dur bakalım dur bakalım. Şurayı da şöyle bir itelim arkadaşlar. Tekrardan minyon grubu geldi. Genge gidemeyeceğim. O yüzden birazcık bekleyeceğiz.
Is it breakfast time yet?
Dur bakalım. Bu adam burada yine bir kaşıntı yapıyor gibi geliyor bana ama kaşınıyor gibi sanki, hani böyle şöyle şöyle vursak. Dur bakalım dur bakalım. Senin vaktin gelecek kardeşim. Bunu sen de biliyorsun. Hemen şöyle gideceğim artık arkadaşlar. Canımı bir alayım. Ee, ama o şeye yetişir miyim? T F'ye yetişemem. O yüzden bilmiyorum ya. Çimenden dur. Bu yine burada. Çimene mi girsem ki dediydim de. Bu adam da burada zaten yapışık gitmiyor. Ama onun vakti var. Sıkıntı yok. Onu halledeceğiz arkadaşlar. Halledeceğiz. Çık lan meydana. Al. Al. Gel lan bakayım. Tamam. Şöyle minyonları iteyim arkadaşlar. Kendisine şu anda bir şey yapamıyoruz ama ileride yapacağız. <laughs> Bu arada Hero'dan baş bahsetmedik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hero tamamen skill ve düz vuruş karakteridir. Her skill'den sonra düz vuruşa basacaksınız arkadaşlar ve skill'e üç dört kere basabiliyorsunuz birinci skill'e falan. İkinci skill'e de dur şuna, e, ikinci skill'e bastıktan sonra arkadaşlar düz vuruşunu stun atıyor. Birinci skill'e bastıktan sonra düz vuruşlarınız güçlü vuruyor falan fırt gibi bir hero işte. Ultisi üstüne atlıyor adamların falan. Her skill'den sonra dediğim gibi düz vuruş yapıp sonra skill'i devam ettirmeniz lazım arkadaşlar. Neyse minyonları itelim bakalım. Tekrardan ayarlayacağız. Sen kaşınıyorsun. Ben seni kaşıyacağım yalnız. Haberin olsun bunda. Senin vaktin gelecek. Sen öyle takala dur bakalım. Ben senin o beynine vurmaz mıyım? Kule altından çıkmıyor ki adam birader. Neyse o taraftaki şeye yetişemeyeceğime göre şuranın farmını alayım arkadaşlar. Boşa gitmesin. Ondan sonra tekrardan döneyim kendi koridoruma. Zaten hızlı kasarsam ayarlarım taşırım. Tekrardan dönüyoruz kendi koridorumuza bakalım.
<clears throat> Bu nerede bu? Bizim bela. Neyse itelim bakalım. Belki çimendedir. O da bizi bekliyordur. Tamam, ben tekrardan gelmek istiyorum ama bilmiyorum ne yapsak. Raz geliyor. Raz geliyorsa ben de geliyor. Bu da geliyor arkamdan. Haberiniz olsun. Evet Raz'cığım, kendine iyi bak. Bay bay. Güzel oldu arkadaşlar. Hemen bizim için güzel oldu yani. Kasmış olduk. Bugüne burada deli. Her yerde bu deli. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aha özürlü. Lan. Şunu kesemez miyiz? Yok. Tamam. Yapacak bir şey yok. Bu bizim kankamız mı kesti lan geride? Gel lan buraya gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Haydi yallah lobi. Şu arkadaşlar Scout gerçekten sağlam bir hero. Karşımdaki şu Scout haberiniz olsun. Aha bak yapıştılar. Gel gel donmam var. Hadi bay bay kardeşim. Kendine iyi bak, tamam mı? Gelecek seferde böyle yapma. Görüşmek üzere. Bu arada kill bende kaldı tabii ki de arkadaşlar. Donmaya muhteşem şekilde bastık. Yallah lobi oldu adam. Base'imizi atalım. üç kere tamamlamış olduk. Mid'e bir gengimizle. Hemen kendi koridorumuza tekrardan gidebiliriz artık. Mid'de yine olaylar var ama artık oraya gitmeyeceğim şimdilik. Kendi koridorumu bir itip rahatlatayım. Birazcık milyonlardan gold alayım yani, onu demek istiyorum. Evet, bizim bela yine geldi bela. Yürü lan, bir de çimene gelecek, beni bekleyecek. <laughs> Ben ona soracağım arkadaşlar. Ben ona soracağım. Şurayı şöyle ittim. Tamam. Mid'de olaylar dönüyor arkadaşlar. Bir bakmak lazım aslında ama dikkatli etmek lazım. Çok güzel. Şöyle yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım. Sal, sal, üçlü üçe atacağım lan. Bir sal beni. Ya çaldı onu da ya. Tamam, yapacak bir şey yok. Hemen gidelim geri. Yalnız beyinlerine ne atladık arkadaşlar. Yallah lobi yaptık. Tekrardan yerimize, mekanımıza gidiyoruz. Yurdumuza. Şurayı şöyle iteyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hero bu şekilde tam bir ayı. on numara zaten skill'leri mikilleri var. Güzel yani. Geliyorum kardeşim. O da zaten orayı şey yapmaya gitti. İtmeye. Ama burada yine olay yok. Ben yine boş muhabbete geldim buraya. Dur Raz buralarda. Razcığım şöyle yapayım şöyle yapayım. Kendine iyi bak diyeyim. Tamam. Hemen tekrardan ben geri gidiyorum kendi koridorum arkadaşlar. Scout geliyor. Scout orayı verdirmez muhtemelen. Bu hasta kafa yine burada arkadaşlar. Kule altından çıkmıyor. Çok dikkatli oynuyor. <laughs> Bak hala burada bak. Kırknak. Kesemeyiz onu şu anda sanırım. Çık yavrum, çık yavrum. Bura tehlike, çık. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Çok güzel. Çok güzel. on numara oldu. on numara oldu. Şuradaki canı da alayım. Yenilenmem de var zaten. Güzel.
Şimdi Scout burada bunu verdirmemeye çalışacak. Geldi yine bela. Vur bakayım şuna da kaç. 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 Yok, bu beni de kesecek ha. Birader diyorum ya, hayvan gibi şu Scout ya. Hayvan gibi ya. dört bin sekiz yüz doksan yedi vurmuş. Ama ben bu oyunu verir miyim size? Tabii ki de hayır. Elbet doğuyum geleceğim. Elbet doğuyum geleceğim. Merak etme. Sabredin bakalım birazcık. Üst tarafta yine olaylar var arkadaşlar. Bizim tank deli gibi kaçıyor. <laughs> Tamam. Yalnız takımın da düşmemesi lazım. Biz düştük. Sıkıntı oldu tabi. Şöyle mide gideyim önce ya da. Midi minyonları daha çok yakınmış çünkü kulemize. Hemen midi team arkadaşlar. Şurada da Scoutgil savaşıyor. Geliyorum. Scout öldü ama bize ekmek olmadı kimse. Dur bakalım. Bu kaşıntı da burada. Raz geldiği için tabi kaşıntı e, cesurlanmış. Normalde kule altından çıkmıyor biliyorsunuz. Zuka'dan korkuyor sanırım ama Zuka ile savaşırsa kimin alacağı şimdi belirsiz yani, belli olmaz. Herkes birbirine vurur şu an ama ben bir tık öndeyim. İnfazım da var. Ne olur ne olmaz yani. Dikkat etmen gerek. Geliyorum ama bak ben senin kafana vallahi vuracağım kardeşim bak. Seni affetmiyorum bak. Bunu, bundan haberin olsun yani. Burada bir yerde yine bu da. İşte. Şöyle yapayım, birazcık hasar vurayım. Kaçacak zaten. Senin o kafana vuracağım senin. Sen sabret. Neyse bakalım. Dur. Dur. Bu kaşıntıyor. İyice kaşındı bu. Az daha hasar vurayım, ondan sonra keseceğim ben buna. Harbiden diyorum bak. Şimdi bu arkadaşlar çok geri oynuyor da. Kule altı vakti de gelecek bunun. Şimdilik zaten kesemeyeceğim. Şu bir tık hasarı daha vurayım. Base atmaz, ondan sonra kule altı dalarım. Base atmazsam kule altı dalarım ondan sonra. Bunu mu alalım? Tamam olur. Ama ben planım oydu da ultimi gerçi beklemem lazım bunu kule altında kesmem için. Benim bir planım var. Bekleyin bakalım siz. Bekleyin, görüşeceğiz. Geliyorum tekrardan kardeşim. Ama şuradaki olaylara da yardım etmek istedim. Şöyle yapsam beni kitleme kitleme be. Aurum geldi ya. Bir önceki videomda da vardı bu bela bak. Zaten adamın gelişini görür görmez dedim ki beni kitleme beni kitleme dedim ya. Bu adam bir stun atıyor arkadaşlar, harbiden çıkamıyorsunuz içinden. Neyse yapacak bir şey yok. Scout ölmez mi acaba? Kuleye de ölmüyor. Hayvana bak hele bir ya. Tank çıkmış bir de full. Tamam neyse yapacak bir şey yok. altı iki skorumuz. Skorumuz gayet ideal, yeter, güzel de.
Geliyorum tekrardan. Şöyle şöyle yapayım, hızlı hızlı geleyim. <clears throat> Bu kaşıntı burada bu arada. Bak kaşıntı yine buraya gelmiş. Bak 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 bak. Yürü yürü yallah. <laughs> Ona olan planlarım iptal olmadı, merak etmeyin. Ona olan planlarım hala devam ediyor. Ona olan planlarımı onun üzerinde gerçekleştireceğim. Dur bakalım şöyle. Ben seni keseceğim birader. Kafaya koydum. İkimiz de savaşçı, tank gibi savaşçı olsak da ben seni keseceğim. Ben seni bir keseyim dur. Bekle. Geldi o vakit. Gel. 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 Hadi bay bay kardeşim. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, e, dediğimizi yaptık. Kafasına vurduk. Çünkü bundan bahsetmiştim. Kulenin altından çıkmıyor adam. Gerçekten ayar oldum artık yani. Savaşsızlıktan uykum geldi. Gidelim şu kulemizi alalım. Hatta giderim öbür kuleyi de alırım kimse gelmezse. Dur bakayım şöyle hızlı hızlı vurayım. Tamam zaten bayağı vururum kuleyi biliyorum bu dakikadan sonra. Dakika on oldu birader, adam kulenin altından hala çıkmıyordu yani. Ne yapayım? Şöyle hemen yapacağım. Şu kuleyi de alalım dediğim gibi. Ondan sonrasına bakacağız bakalım. Tamam. Şunların şu ormanını da keseyim arkadaşlar. Birazcık gold da almış olalım. Geldim buranın gold'unu da alayım. Oo, vallahi var ya, o adamı kestikten sonra işler açıldı biraderim be. O adamı harbiden kesince işlerimiz açıldı. Adam musibet bela gibi ya, kulenin altından çıkmıyor lanet herif. Scout burada. Scout bizi keser ama arkadaşlar bir deneme yapmak istiyorum. Şöyle yapayım redini falan da keser ya. Kaçamam da şimdi. Kaç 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 yardım edin lo. <laughs> Dedim ama vallahi ya var ya, ne bileyim niye böyle bir şeyi bile bile yaptık bilmiyorum. Scout sıkıntılı bir hero arkadaşlar dediğim gibi. Neyse yapacak bir şey yok. Adam baksana içinden geçiyor kule altında. Onu da kesiyorlar. Ve maç sıkıntıya bu noktadan sonra giriyor. Biz bu işi, o işi burada yapmasaydık gerçekten böyle bir sıkıntı çıkmayabilirdi ama böyle bir sıkıntı çıktığı için de diyecek bir şeyimiz pek yok. Neyse doğdum geliyorum. Ee, kulelerin içinden geçtiler arkadaşlar biz de ölünce. Mid gidiyor, e, üst gitti. Neyse geldik ama ne kadar tutabiliriz bilmiyorum. Şurayı tutalım, ondan sonrasına bakarız. Gel kes, dal dal buna, dal buna, dal buna. Tamam, infazımı erken attım vallahi var ya. Ben ölürsem takım arkadaşım kessin diye yani. O kadar bela bir şey. Ben ölürsem takım arkadaşım kessin diye infazımı harbiden erken attım yani. Sen düşün artık. Neyse canımızı doldurduk, geliyoruz.
O alt koridor vermem, onu unut kardeşim. Alt koridordan umudunu kesmeyince. Gel hatta kule altına sana bir dalayım. Gelmiyor. Neyse, şurada mısın acaba buralarda? Burada mısın? Gitmiş. Hayret. Koridoru terk etmiş. Hayret. <laughs> Tamam neyse. Geleceğim T F'ye geleceğim. Şöyle bir turu iteyim. Geliyorum. Bekleyin beni. Yetişmeye çalışıyorum ama altımızda da araba yok kardeşim diyerekten geldik. Dur bakalım kime atlıyoruz. Şöyle yapayım dedim. Kaçtı o da. Skud'u kesebilir miyiz? Şu anda bilmiyorum. Dalıyoruz halen. Ya lan. Of. Of. Adam vallahi sıfır canla kaçtı kardeşim ya. O adam ölseydi çok iyi olurdu oğlum. Maçı bitirirdik ya. O adam da vallahi deli gibi kule tutuyor lan. Neyse geldik, şu kuleyi de aldığımıza göre arkadaşlar kapılarına dayandık. Bitirmeye çalışacağız da bu adam sıkıntı harbiden. Skud'u orada kesemedik. Dal kardeşim, çok güzel çektin ama bu adamı ne çekebiliyoruz ne tutabiliyoruz birader. Oo helal lan valla. Güzel çekiyorsun. Bu işte bu, bunu keseriz aynen. Ama Skud'u kesemiyoruz. Skud ve Aurum, Aurum geldi mi yine? Aurum. Kardeşim dalabiliriz aslında ama şöyle yapacağım yine sizin için. Onu bir kessek aslında çok iyi olacak da kesemiyoruz ki işte. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Bekle bakalım. Bekle bakalım. Geldim biraderim. Çok güzel. Kill de bende kaldı. Geliyor yalnız. Bela yine orada. Şu taraftan gideyim şöyle. Kendisi bize bulaşmadı. Biz de ona bulaşmayalım. İtelim minyonumuzu. Tekrardan T F'ye doğru dönelim.
Ally has been defeated.
Vallahi bizimkilerin ölmemesi lazım. Harbiden diyorum. Maç tehlikeye gider yoksa. Bekle. Bekle. Dalacağız. Bekle. Dur. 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 Şimdi. Evet kardeşim. Dal kardeşim. Dal kardeşim. Kaç kardeşim. Kaç kardeşim. Çok güzel. Çok güzel. Güzel oldu. Şimdi maçı bitirmeye uçmak zorundayız arkadaşlar. Yoksa yine tehlikeye girebilir. Burada yine bir lanet var. Benim ölümsüzlüğüm var ama sıkıntı yok. Atla, atla. Hoppa. Şöyle tekrar bay bay. <laughs> Oğlum sen ne ayaksın ya? Ölümsüzlüğüm var işte, biliyorsun yani. Yaparım böyle oyunlar. Sen öyle edersen. Raz geldi ve bizi derler arkadaşlar. Burada kaçamayız maalesef ondan bu kısımda. Kendisi kendisini öldürtürür tabi, ölürsün ama yani bize yazık oldu. Tek şey bize yazık oldu. Neyse. Sıkıntı yok kardeşim. Skorlar şu şekilde bakın arkadaşlar. Karşı Skud'un maşallah on altı kili varmış. Hay maşallah, hay maşallah. Onu kaptırırsanız ne kadar büyük tehlikeye gireceğimizin farkındasınızdır umarım. İnşallah böyle bir olay yaşanmaz diyerekten bekliyoruz.
Güzel, güzel, güzel. Onu da keserseniz çok güzel olur da. İşte. Nerede? Nerede? Ya gördünüz. Ya kardeşim ejderi almışsın. Ne diye satıyorsun ki kendi başına? Senin arkandan gelen yok yani. on altı kilo almışsın. Kriknak da nasıl aldın onu da bilmiyorum yani. Çaldın mı milletten? Ne yaptın? <clears throat> Helal lan sana. Vallahi helal lan sana. Tank güzel çekiyor bu arada arkadaşlar. Yani pek zincir kaçırdığını görmedim. Tek tük kaçırmıştır.
Enemy has been defeated.
Şimdi denk gelmedi ama rakip güzel kaçtı zincirinden. Yoksa güzel atıyor. Artık ejderimiz de olduğuna göre bitirebilir miyiz kardeşim? Bekle bakayım, benim bir dalasım var gene de stun var işte ya. Arum var. Şöyle yapacağım, şöyle yapacağım, şöyle hemen çıkıyorum. Şöyle tekrardan böyle böyle yaptım. Çık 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 çık. İyileştirmeye de bastık. Güzel. Dur bakayım. Kuleye fokus, kuleye fokus da ölüyorum, ölüyorum lan. Kuleye fokuslayacağız diye gittik ya. Kuleye fokuslayın biraderim. Kuleye fokuslayın. Kuleye vursana A D C. Allah Allah. Adam minyona vuruyor lan. Tamam. Ha şükür. <laughs> Arkadaşlar videoya beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Bizi buraya kadar izleyenler tekrardan G G yazabilir mi? G G yani. Gerçek has izleyicilerimizi tekrardan bilelim. Aynı kişi de olsa yazabilir. En azından ulan bu adam sürekli izliyormuş beni derim. Allah'a emanetsiniz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle diğer videolarda.